Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki artık spontane videolar çekeceğiz. Gönül Hanım, sana sormadan bir haber e, videoya başladım ama.
Mutfağı toplasaydım bebeğim.
Mutfağı toplasaydım bebeğim. Bu videomuzun konusu şey olsun aşkım. Bu evde yaşarken e, yaşadığımız ve e, unutamadığımız, yani bu evde yaşarken dışarıda da olabilir, anılarımızı anlatalım. Var mısın?
Varım.
Tamam o zaman telefonu tripoda takıyorum, başlıyoruz, hadi bakalım. Evet geldik. Bölüm sonu canavarı. Eve, bu evdeki son bir ayımız herhalde. Hem
Tabii nasip kısmet bilemeyiz. Belki evin işleri bir aydan uzun da sürebilir. Ha, bu son yazımız diyelim.
son yaz.
Son yaz. Öyle bir dizi vardı.
Belki yazı, belki yazın şeyini de görmeyiz.
Neyini?
Yazın sonunu görmeyiz.
Ha, belki de olabilir, evet. Yani evde tadilatlar olacağı için o tadilatlar ne zaman biterse.
Evet. İşte bu e, evdeki yaşadığımız, aklımızdan çıkmayan neler var mesela? Başlıkta gördüğünüz mesela olayı anlatayım ben ilk başta. Bir gün e, ben neredeydim ya? Bir yerdeydim. Ben geliyorum böyle. Şey, bağırma çağırma sesleri var böyle, ama ona bağırıyor, bağırma çağırma. Bir kadın sesleri, bağırma çağırma. Allah Allah dedim, ne oluyor acaba? Bir baktım bizim bahçeden geliyor. Bir baktım bizim bahçede bir tane kadın bizim bahçeye bakarak işte şöyle yaparım da böyle yaparım da bilmem ne falan filan. Bir baktım Gönül de kadının üstüne yürümeye çalışıyor. İlker Gönül'ü tutmaya çalışıyor bilmem ne. Allah Allah diyorum, Gönül aslında yani hiç böyle bir kadın değil. Çok sakindir ama kadının üstüne yürümeye çalışıyor falan. Dedim herhalde bir şey var.
Sinir krizi geçirtti bana kadın.
En sonunda ben de sinirlendim. Ee, ama kadına şey dedim. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, ben Allah korusun kadına bir şey yapmış olsam sosyal medyada Emrah Şahan kadına işte vurdu bilmem ne diye, ama kadın gerçekten inanılmaz bir kadındı. Ama her şeye rağmen sinirlerimi e, şey yapıp tutup kadına şey dedim. Haklısınız hanımefendi, benim karım haksız dedim. Siz dedim gidin dedim. Ben öyle dedikçe Gönül sinirleniyor. <laughs> Kadın diyor ki haklıyım tabii bilmem ne falan. Ve en sonunda kadını gönderdim. Neyse. O kadının küçük bir tane oğlu vardı. Efe ile yaşıt. Efe ile parkta oynarken Efe, hani bu oyuncak şeyler var ya kumda, e, işte böyle kürekler var, işte, işte şeyler var, işte çocuk kum kum kürekleri falan diye geçiyor. On oynarken Efe çocuğun kafasına böyle vurmuş plastik şeyle. Çocuk da Efe'yi itmiş.
Ama bizim kavgamız ondan çıkmadı ki.
Yok yok o değil. Bu olayın başın şeyini anlatıyorum. Kadının kadının ne kadar sinir biri olduğunu anlatmak için.
Ha. Kadın deliydi zaten.
Kadın biraz değişik bir değişik bir kadındı.
Hakikaten ruh hastasıydı. Ben onu bilmiyordum.
Ee, gönül gönülü bile
Tabii bilmediğim için tartıştık. Yoksa hiç muhatap olmam.
Asansör boşuna gel.
E, gönüllü, gönüllü bile işte böyle çıldırtmıştı. Kadın o, o ters bir tane tip böyle. Neyse. Bir günde şeyde oturuyoruz. E, evde oturuyoruz. Ama hiç haberimiz yok yani olaylardan. Efe güya işte çocuğun kafasına kürekle vurmuş. Çocuk da Efe'yi itmiş. Efe düşmüş. Ağlamış, eve gelmiş. Oturmuş televizyon izliyor ama bizim haberimiz yok. Neyse bir kapıyı bir açtım. İki tane polis. Dedi Özgür Efe ile dedi görüşeceğiz dedi.
Efe üç yaşında.
Efe üç yaşında.
<laughs>
Özgür Efe ile mi görüşeceksiniz dedim. Ondan sonra evet dedi, e, şey karakola alıp ifadesini almamız gerekiyor dedi.
Çocuk daha tam konuşamıyor bile.
Siz dedim, siz dedim farkında mısınız dedim. Konuştuğunuz yani bahsettiğiniz çocuk üç yaşında dedim. üç yaşında mı dedi polis. Polisin haberi de yok. Ondan sonra dedim ne olay ne? Dedi ki bir tane kadın. Ben bir sinirlendim. O kadın işte bilmem ne yapalım falan falan. Polis tuttu beni. Ee, ya dedi işte isim neydi ben sizi tanıyorum dedi. Emrah Bey'di galiba falan. Evet dedim ya benim çocuk. Ama Efe polisleri görünce sinir krizi geçirdi. Ben onu görünce öyle dellendim böyle.
Evet.
Yani çocuğun e, şeyi bozulacak diye. Polisler beni tuttu. Dedi ki ya böyle böyle bir olay olmuş dedi. İsterseniz dedi hani çocuğu da alalım bir gidelim. Dedim ne ifadesi? Polisler diyor ki gidelim diyor şey yapalım diyor. Ondan sonra ben dedim ne ifadesi bilmem ne falan. En sonunda polisin bir tanesi dedi ki o zaman dedi şey yapalım gideyim dedi ben bir tane ka- kadınla konuşayım şikayet eden. Diyeyim hani çocuk mocuk.
Darp raporu alacakmış çocuğun.
He, ondan sonra kadın demiş ki onun annesi benden gelip özür dileyecek. Babası iyi adam diyormuş. Öyle demiş ya polise. Babası iyi adam ama demiş onun annesi gelip benden özür dileyecek.
Hmm. Aa.
Öyle değil miydi?
Annesiyle muhatap olmam. Deli deli görünce sopasını saklarmış. Annesiyle muhatap olmam, babası benden gelip özür dileyecek dedi.
Öyle mi dedi?
Ha, sen gelip özür dilemiştin.
Ha pardon doğru annesiyle. Ondan sonra ben gittim kadından o her şeye rağmen gittim özür diledim. Ona rağmen kadın demiş ki ben demiş yine de ifadelerinin alınmasını istiyorum demiş. Biz buradan gittik. Ee, şey karakola gidiyormuş gibi şeye bindik işte e, ekip otosuna. Ekip otosuna bindik. Ondan sonra kadının gönlü oldu. Sonrasında kadın şey demiş çocuğumun işte darp raporunu alacağım. Onları sürüm sürüm süründüreceğim. O çocuğu işte ellerinden aldıracağım. Çocuk bakmayı bilmiyorlar. Bir de şey diyormuş. Sabah akşam video çekiyorlar. Çocukla ilgilenmiyorlar.
Bunu söyleyen kadın da
Çocuk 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 gangster oldu falan <laughs> diye.
neyse şimdi dedikodu yapmayayım.
Neyse. Yani bu bunu ömrüm boyunca unutmam. Özgür Efe karakolluk oldu arkadaşlar üç yaşında. Belki de dünyadaki ilk e, en küçük gangster olabilir. <laughs>
<laughs> Ben güzel, evet aynen. Karakola düşen çocuk. Yani gerçekten o, o beni bak hala sinirlendiriyor beni. Yani zaten sonra siteden kovuldu.
Yani öyle böyle değil, çok pis bir kadındı yani.
Evet arkadaşlar, yani, yani şey söylemeyelim de siz anlamışsınızdır.
Neyse.
Biraz pis bir kadındı.
Anlamışsınızdır. Her türlü yol vardı. Ee, ben bilmiyordum, tanımıyordum tabii ki. O yüzden yani orada bir tartışmaya girdim. Çünkü iftira atmıştı bana o zaman. Ee, bizim bahçede komşunun kızı e, o kadın hakkında bir şey söyledi. Kötü bir şey söyledi. Çocuğu da buradaydı. Efe ile oynuyordu. Çocuğu gitmiş annesine şikayet etmiş. Ben söyledim zannetmiş. Geldi bana diyor ki sen benim hakkımda nasıl böyle konuştun? Ben söylemedim diyorum. Sen söyledin bilmem ne. Ay bir hakaretler ama ağza alınmayacak hakaretler. Ben söylemedim. Beni hani ben zaten biliyorsunuz ben öyle sinirli bir insan değilim. Ama beni sinir yani tap yapacak şey iftiradır. Ben iftira hiç kimse kaldıramaz ama orada bir nevrim döndü zaten. O yüzden muhatap oldum. Yoksa ben hiçbir şekilde zaten yani nasıl bir kadın olduğunu duyduktan sonra kendime de kızdım yani. Niye muhatap oldum ama bilmiyordum yani sonuçta. Hal böyleyken kovdular siteden zaten. Evet, o gerçekten çok çirkin bir olaydı yani.
Senin var mıydı burada? Unutamadığım şey.
Ee, buradaki şey çok güzel. Biz ilk taşındığımız zamanlarda e, bir gün bize geliyordu. Bizde kalıyordu. Ondan sonra
Bir kurtulamadıydık ondan. Öbür evimizde de öyleydi zaten.
ne kurtulacağım? Ha! <laughs> Bizde kalıyordu arada.
Anasının evinden çok bizim evde kalıyordu.
Eğleniyordu bizde çünkü. Onu benim için de çok güzel oluyordu. Biz hep bahçede oturuyorduk böyle. Çay sohbet falan derken Oğuz oraya yeni taşındı. Biz e, Mart'ta taşındık, girdik. Oğuz Nisan'da girdi. Arada bir ay var.
Çakalos. Ondan sonra ya, ne gelmiş? Birgül'e demiş şeydeyken. Ama olay şöyle. Birgül burada oturuyor. Oğuz'u görmüş. Ondan sonra ona ne güzel çocuk falan filan dedi. Değil mi?
Hı hı.
Ondan sonra ama o ara Oğuz'un kız arkadaşı vardı.
Hayır, kız arkadaşı yoktu.
İnternetten görmüş ya, araştırmış şey Birgül.
Sevgili değillermiş ya, normal arkadaş olarak.
Yani normal arkadaşmış ama Birgül her şeyini araştırmış. Onu kız arkadaşı zannetmiş işte. Kız arkadaşı olduğunu zannedip de ondan sonra bir daha o gözle bakmamış Birgül.
Evet.
Yani normal arkadaşıymış. Ondan sonra Oğuz o zaman köpeği vardı böyle kocaman bir tane Akita. Ee, Oğuz yalandan gelip böyle şey yapmış köpekle beraber Birgül'e. Ya işte e, bizim köpek e, hiç rahatsızlık veriyor mu size? Ne alaka la, biz burada oturuyoruz.
Artık yalandan mı değil mi bilmiyorum.
Biz burada oturuyoruz, senin köpeğin o taraftayız. Bize niye rahatsızlık versin?
Ama çok bağırıyor diyor.
Ondan sonra şey demiş. Ya işte demiş böyle köpek demiş hani rahatsızlık falan verirse hani numaramı vereyim isterseniz, e, rahatsızlık verdiği zaman ben gelirim, benim ben Kadıköy'de işte dükkanım var.
Biliyorum.
<laughs> Rahatsız verir, rahatsızlık verirse böyle bir alo dersiniz ben gelirim falan. Ondan sonra telefonu vermiş tabii, Birgül hiç yazmadı, aramadı onu. Daha sonrasında e, Oğuz gelip bir gün şey dedi.
Aynen.
Nasıl olduydu o?
Biz ne, Oğuz'un köpeği vardı ya. Bahçede oynarken hı hı.
Hı.
Bahçede oynarken dedim ki şey Birgül'e dedik işte. Bunu hemen şey yapmamız lazım, komşu olmamız lazım diye. Hemen içeri geldim ben. Aşkım aşkım dedim. Komşu var dedim, yeni taşınmış dedim. Köpeği var dedim, bir tanışsana dedim sen.
He, ben ben gittim doğru.
Sen tanıştın. O da bizi tanımıyormuş Şahangiller olarak. Tanımıyormuş. Orada bir tanıştık. Sonrasında da Kadıköy'de kafesi olduğunu öğrendik. Esmer Şef. Ee, çok güzel pastaları vardır bu arada, reklam geçeyim. Ee, ondan sonra e, bir şey yaptık. E, reklam e, reklam demişim. Video çekmek için Kadıköy'e gittik. Onun kafesine gittik sonrasında. Sohbet falan derken e, Haziran'ın kaçında, on altısı, on dokuzu muydu, on altısı mıydı? Arefe günüydü hatta, bayram, ertesi, ertesi gün bayram olacaktı. Şeye gittik. E, neydi aşkım orası?
Violent.
Ha, Vialand'e gidelim diye plan yaptık. Vialand'e gittik. Orada işte Birgül'le böyle e, sohbet muhabbet falan ettiler derken o günden sonra e, sevgili oldular ve şu anda iki tane çocukları var. Yani buraya taşınmamız Birgül'ün mutlu bir yuva kurmasına sebep oldu.
Harbiden harbiden adamların yuvasını biz kurmuş gibi olduk.
Ama çok ilginç. Oğuz'la tabii ki sohbet ettikten sonra anlıyoruz. Buraya taşınmadan önce başka bir siteye bakmıştı. Neredeyse oraya taşınacaktım dedi ve biz de oraya bakmıştık. Neredeyse oraya taşınacaktık. Son anda burası oldu.
Dur bir. Telefon çaldı ya, şey kapanmış olabilir.
Ha.
Yok, devam ediyor. Zaten on dakikayı geçmiş ya.
Hı. Yani
Aşkım bu. Erik yiyor.
ha, yiyor yiyor, seviyor. <laughs> Yani kısmetinde varsa gelir seni Bağdat'tan bulur derler ya, gerçekten doğru. Biz yani ikimiz de yani Oğuz da biz de ama yutabilir.
Şunu eline ver de kendi yesin. Ya onu nasıl yutsun ya?
Büyük mü verdin?
Kendi yesin işte.
Ha, tamam yesin. Yani herhalde e, aynı yere taşınmak kısmetti yani. Onu unutamıyorum. Güzel, çok güzel bir şey sebep oldu.
Harbiden o da normalde başka eve bakarken burayı bulmuş. Biz de başka bir eve bakarken burayı bulduk. Onların
O başka bir ev dediğimiz de aynı yer.
yani egale bakıyorlarmış.
Heh, heh, heh.
Biz de egale bakarken burayı bulduk. Kısmet, adamlar evlendi. İki tane çocuğu var.
Aynen kısmet. Evet.
Yani gerçekten. Sen burada unutamadığın anın varmış babacığım.
Ee, hani şu bir tane yok.
Anne burada yarım var aşkım.
Ya,
Babacığım orada yarım var.
bir tane çocuğun kafasına vurmuştum ya.
Onu ben anlattım zaten.
Karakolluk olmuştu.
<laughs> Gel buraya gel. Şu tarafa gel. Gel. Evet arkadaşlar, dünyanın en küçük gangsteri Özgür Efe Şahan. <laughs> Karakolluk oldu herif ya. Evet.
Ay nasıl korkmuştu yavrum ya. Senin? Başka var mı?
Varsa da ileride anlatırız. Hepsini bu videoda anlatıp da şey yapmak istemiyorum.
Baba, hani ben kaybolmuştum, unutamadığın anı.
Evet. Özgür Efe'yi kaçırmışlardı ama onu İzlemek isteyen varsa Özgür Efe'nin kaçırılma videosu var arkadaşlar. Hayatımızdaki en kötü altı dakika diye bir video çekmiştik YouTube'da.
Evet, çok kötü. Bence bunu sen bıçakla kes.
Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an ben telefondan yüklediğim için etiket metiket koyamıyorum ama arama kısmına şey yazabilirsiniz.
Al bunu. Sıra sıraya.
Hayatımızın en kötü altı dakikası Şahangiller yazarsanız çıkar. O da gerçekten çok kötüydü. Burada uzun uzun anlatmak istemiyorum. Evet arkadaşlar. <laughs> Bu tarz böyle ara ara hikayeler, anılar anlatmamızı isterseniz yorumlarda belirtirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Söylemek istediğim bir şey var mı başka?
Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Seviyoruz sizi.